Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Sedat. Hepiniz tekrardan yeni videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü videomuzda sizlerle birlikte bus simülatör şeydeyiz, otobüs simülatördeyiz. Bugün oynayacağız tekrardan. Biliyorsunuz ki ilk oyunumuz baya güzel, ilk videomuz baya baya güzel izlenmişti. Burada bu arada multiplayer özelliği de var. Bir ara onu da deneyeceğim. Ya da bugünkü videomuzda deneriz. Select yapalım mesela burada, bakın. Geri gelelim. Neyse arkadaşlar, bugün oyunumuza yeni bir adet otobüs eklenmiş. Tabii benim param olmadığı için ben o yeni eklenen aracı alamayacağım. Evet, bu araba. Yeni eklenen otobüsümüz bu. Henüz bende daha para mara olmadığı için bunu alamayacağım. Ama bir sonraki videomuzda oyunu ben hileli indireceğim. O zaman alırız. 2800 2870 500 yani şey parası istiyor. Sıkıntılı biraz. Yani bende zaten o kadar 12 binim var. O şeyde arabada 2875,5 milyar para bir şeydi. Şimdi multiplayer'e girelim. Bir multiplayer özelliğini denemek istiyorum. Concat yapacağız. Buradan işte oda seçiyoruz. Ok diyoruz ve girişimizi sağlıyoruz. Arkadaşlar bu aralar biraz hastayım. Ondan dolayı size sesim kötü gelebilir. Evet, Türkiye lobisi de varmış. Hemen Türkiye lobisine girişimi sağlayacağım. Merhaba yazalım ya da hemen şöyle videodayken merhaba videodayız diye yazacağım. Şöyle videodayız diye yazsam Türk lobisi. Aa, attılar bizi odadan. O zaman multiplayer özelliğine katılamayacağız bugün. Neyse biz yine kaldığımız yerden rotamızı yapalım. Geçen Madrid'i gezmiştik. Bugün de Dubai'ye gidelim. Dubai'yi gezelim. Bakalım Dubai nasıl. Hemen select yapalım. Başlayalım. Şimdi hava durumunu otomatik ayarlarsak arkadaşlar hava yağmurlu oluyormuş. Bir önceki videoda ben bunu fark ettim. Yağmurlu yaptığımız zaman arkadaşlar şey oluyor. Yağmur oluyor. Evet, inşallah direksiyon. Ha, tam bu tarafta güzel. Evet, başlayalım. Hatırlarsanız ki arkadaşlar bir önceki videomuzda sol taraftaydı galiba direksiyon. Evet, hemen buradan yolcularımızı alalım. Şimdi ben de oyun Türkçe'de değil. Hello canım, hello.
Evet hemen. Şimdi arkadaşlar bu ilk şey olduğu için Allah. Valla bidon çöpleri de verdik. Şimdi ilk rota olduğu için arkadaşlar Dubai'deyiz. İlk rota olduğu için kısa olacak büyük ihtimal. Bir sonraki rota değil herhalde, ondan sonraki rotada yolcular bitecek. Sinyal yansıma güneş yansımaları çok iyi. Evet. Dediğim gibi bir sonraki rotamız bitmiş olacak. Oyuna gerçekten çok güzel bir izlenme geldiği için çekmeye devam etmek istedim. Evet bakalım. Dubai gerçekten böyle mi acaba? Yolcular kızdı çünkü ani fren üstüne bir de kaza. Vay. Dubai sokakları gayet güzelmiş. Sinyale puan verir mi? Vallahi verdi. Helal olsun. Kapatalım. Evet, Dubai gerçekten baya güzel. Evet, bitirdik.
Evet, böylelikle ilk rotamız bitmiş oldu. Evet. Yıldız olay var mıydı bunda? Evet 2. Evet, 2 yıldız alabildik. Gerçekten çok hata yaptık. İyi, o da iyi, güzel. No thanks yapacağız. Evet, 950 lira küsür para aldık. Bir sonraki rota diyelim. Evet, yine reklamın azizliğine uğradık. Yine reklam çıktı her zamanki gibi. O bu sefer kar yağıyor. Açalım. Silecekler nereden açıyoruz? Bu hız sabitleyici. Ha, silecekler buradan açıyorduk, doğru. Da bu aynayı açıyor. Tamam, güzel. Açalım aynamızı da. Aynayı görmekte fayda var. Evet, çıkalım. Rotaya geçtik. Şöyle dörtleri yazsak puan verir mi? Vermiyor. O zaman şöyle yapıp buyurun. Abi çok saçma ya. Buradan başladık. Buradan yolcu aldık. O zaman sağ taraftan devam edeceğiz. Yani sağdan büyük ihtimal sağdan devam edeceğiz. Yani soldan tekrar devam edip böyle döndürüp götürmez diye tahmin ediyorum. Aynen bakın. Sağ taraftan yola devam. Allah Allah, ben ne yapayım? Fren tutmadı, hava karlı. Bu da koltuk ayarı mı? Ha yok, sağa sola bakmaymış. Anladım. Evet, yola bağlanıyoruz.
Devam ki. Arkadaşlar kanalıma abone olup videoma da like atmayı unutmayın. Çünkü gerçekten desteğinize çok ihtiyacım var. 25 kaybettik, 50 kazanacağız. O da iyidir. Buyurun. Ön taraftan sinyal belli ediyor mu? Arkadan fark ediyor. Hello canım, hello. Ha, hız sabitliyor. Anladım. Hello canım. Evet arkadaşlar, büyük ihtimal artık son rotaya doğru gidiyor olacağız. Ben de videomu artık orada bitiririm. Zaten 12 dakikalık bir video oldu. Acaba arkada yolcuları görebilir miyiz? Ha, buraya otursalar görürüz. Allah kızdılar. Kusura bakmayın. Şimdi hızlı geçtiğiniz zaman kızıyorlar. Yavaş geçsek yine kızıyorlar. Bakın burada da var bir tane ama bunu yavaş geçtim.
Evet, bitirdik diye tahmin ediyorum herhalde, galiba inşallah bitmiştir. Aynen. Tamam. Bitti arkadaşlar. Sonraki bir rota yapmayacağım. Aynen bitti. Rota yapmayacağım. Bugünlük bu kadar yeterli bence de. Fazla uzun da bir rota yapmayacağım. Evet, yine 3 yıldız alamadık. Evet, bu sefer biraz daha para aldık. No thanks diyeceğiz. Menüye dönelim ama reklam. Evet arkadaşlar, yine reklam çıktığı için videoyu kesmek zorunda kaldım. Evet, no diyelim. Evet, 15.176 lira paramız oldu. Yeni araca baya para istiyor çünkü. Bakın yeni araca tekrar gidelim. Evet, burada 287.500 lira para istiyor. Gerçekten baya pahalı istiyor. Güzel araç ama. Yani tur aracı galiba, yanlış değilsem. Düzelmiş. Evet. Eğer beğendiyseniz arkadaşlar şöyle aşağıdan kanalıma abone olup videoma da like atmayı unutmayın. Olmadı bir ara şu multiplayer'ı da bir beraber deneriz ya. Get contact diyelim tekrar, bir dakika bakalım. Odadan bizi attılar çünkü almadılar. Evet, bu sefer bayağı kalabalık. Şöyle tekrar girmeyi deneyelim. Şöyle YouTube'a da videodayım diyelim. İnşallah bizi atmazlar. Şöyle yazalım. Aa, oyuna mı girdik? Abi bilseydik multiplayer oynardık ya. Bakalım açacak mı? Oyunun multiplayer özelliğini de ilk defa görmüş olacağım bu arada. Evet, açtı. Şöyle chat'e yazmaya devam edeceğim. Yazamıyorum. Heh. Şöyle yazalım tekrar. Tamam diyelim, atalım. Evet.
O puan kazandırıyor. Online mı tur yapıyoruz? Çarptık. Evet, millet bir şey yazmadı. Evet arkadaşlar. Millet bir şey yazmadı. Multiplayer özelliğini de, evet, yine reklam. Yine reklam, yine reklam. Sefer Google Play. Evet arkadaşlar. <clears throat> Kusura bakmayın. Reklamdan kurtulduk. Oyuna geri döndük. Bir sonraki bölümümüzde Multiplayer özelliğini deneyeceğim. Eğer bizle oynamak isteyen arkadaşlarımız varsa video günü belli değil ama ben Telegram topluluk kısmında paylaşırım. Siz de gelirsiniz, oda kurarsınız, beraber takılırız kendimize. Şimdiden izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Ve hoşça kalın arkadaşlar.